Merhabalar arkadaşlar, ben Ela. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım slime yapacağız.
Ben de Tuğra.
Malzemelerimiz bir adet kaşık, bir adet kap, boraks, e, slime jeli ve sim arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım o zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlarım öncelikle tabii ki kaşığımızı çıkartalım. Şuradan açalım şunu. Ben bunu bir açayım da geleyim ya. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi açtım ama ben bunu bu şekilde değil de bu şekilde açacağım. Çünkü tamamını boşaltamazsam küçük olur. Oh! Baloncuk baloncuk. Aa, niye bu böyle oldu ya? Gıcık gıcık. Arkadaşlarım bu arada bu pembe sanki biraz turuncu gibi gözüküyor. Arkadaşlar ben bunun tamamını boşaltmaya çalışayım da geleyim. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi boşalttım bunun tamamını. Yani herhalde boşalttım. Şimdi arkadaşlarım birazcık karıştırmaya gerek yok şu anda. Birazcık boraksımızdan ekleyeceğim. İki kaşık şimdilik yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi birazcık bunu karıştıracağım. Oluyor gibi ama ol... Miko çok güzel. Ama birazcık daha sanki boraks lazım. Arkadaşlar bu boraksı çok fazla katmamamız gerekiyormuş. Ben bunu öğrendim. Nereden öğrendim bilmiyorum. Kendi kendime öğrendim. <laughs> Evet, mükemmel oluyor. Evet, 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 evet. Bakın pes pembe. Ay çok güzel oluyor. Dur ya, kadrajdan çıktı kafam. Şöyle. Arkadaşlarım. Şimdi birazcık daha karıştırıyorum. Pek olmadı gibime geldi şu an. Birazcık daha sanki boraks alabilir mi?
Boraks. Arkadaşlar ben bunu bir kıvamına getireyim de geleyim. Sonrasında da süsleyeceğiz. Evet. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi çok güzel bir slime oldu. Çok başarılı, çok beğendim. Şimdi arkadaşlarım birazcık sim dökeceğim. Hadi inşallah dökülür. Tamam, yeterlidir bu kadar herhalde. Simler gözükmüyordu. Evet. Simler burada ama çok az gelmiş. Tekrardan dökeceğim. Evet. Karış karış karıştır. Karış karıştır karıştır. Yalnız tek şey yaptığım şey hiçbir şey yapmamak. <laughs> Çok komik.
Bu arada arkadaşlar ben de varım.
Evet arkadaşlar, Tuğra da şu anda şey resim çiziyor burada.
Hoppa. Ben bunu nasıl bitireceğim ya?
Ortadan simi patlattım. İnanamıyorum. <laughs> Laz oldum, laz laz laz.
Abla.
Yine buradan sim patlattım. Bir türlü sim dağılmıyor. İnanamıyorum şu anda. O değil de ben bunu yaptım da şimdi ben bunu nereye koyacağım?
Kaba. Kaba koyacağım.
Oğlum ne kadar iğrenç yaptım lan şu an.
Ay keşke yapmasaydım bugün, değil mi?
Arkadaşlarım o zaman ben şuna bir tane kap bulup geleyim. Arkadaşlarım küçük bir aksaklık atsa işte bir şeyden sonra arkadaşlarım şimdi ben videoma devam ediyorum. Şimdi arkadaşlarım ben bunun e, dökülmemiş olan şeylerini bu kaba aktardım. Şöyle. Bu herhalde bunun içinde böyle katılaşır falan yani slime haline gelir. Birazcık da tabii üstüne boraks atacağım. Şöylece. Çok azıcık şöyle bir kaşığın ucuyla da dur. Kaşık ucu olmadı ki lan. Şöyle atalım. Bu bunun içinde karışır diye umuyorum. İnşallah. Ee, birazcık ağlamam gerektirir bu olay. Tamam arkadaşlarım, o zaman şimdi şunu şöyle kapatalım. Dank. Kadrajdan yine çıktım. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım bugün sizinle beraber slime yaptık. Arkadaşlarım o zaman abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Sizleri çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.